Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter, Instagram hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler'de Uğur Yılmaz ile Borsanın Nabzı programındasınız. Borsayı konuşacağız, endeksi konuşacağız. Bir canlı yayınla da karşınızdayız. Hem MTrader hem MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Evet, hiç vakit kaybetmeyelim. Uğur Bey'le başlayalım. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Uğur Bey, öncelikle borsayla başlıyoruz. Borsada bildiğiniz üzere her hafta endeks üzerinden yorumlarınızla bu yayınlarda var oluyorsunuz. Peki bu hafta endekste beklentiniz nedir diye başlayalım.
Bu hafta beklentimiz pazartesi günü biliyorsunuz özel bir gündü dün. Özellikle jeopolitik konumlanma, Suriye faktörü dolayısıyla belki de son derece hızlı bir çıkışın bugün düzeltmesini yaşıyoruz. Dolayısıyla endeksteki yükselişin devamını öngörmekle birlikte kar realizelerinin geleceğini, sektörel bazda hisse değişimlerinin olacağını söyleyebiliriz. Aşağıda 10.140 seviyesi artık destek seviyesi oldu. Bir önceki direnç seviyemiz olan 10.140 seviyesi önemli bir destek seviyesi. Bu seviyenin altına inmediğimiz takdirde son düşüşün %61,8 Fibo oranı olan 10.225 seviyesi pivot seviyemizdir. Onun üzerinde bir önceki düşüşten gelen 10.415 boşluğu, gapı hedeftir. Daha yukarı gidersek ise 10.676'da gene son düşüşün %78 altı Fibo oranı bizim en önemli direnç seviyemizdir. Grafikte de görüldüğü gibi aşağıdan kısa zamanda çok iş başardık diyebiliriz. Şunu iftiharla söyleyebilirim. 8600 endekste basılacak, alınacak mal basılır dedik ve oraya ayı tuzağı dedik. Bir. Bunu Marbaş Menkul olarak sadece biz söyledik.
Mütakiben ikinci boğa tuzağı bir ay içerisinde 9100'ün altında, gene 9023 görüldü. 9100'ün altında ikinci ayı tuzağı. Çok sık rastlanmaz ayı tuzakları ve ard arda bir ay içerisinde iki ayı tuzağı nadir rastlanır. Biz bunları söylediğimiz zaman hatırlayınız, karşılığında vadeli piyasada iki kurumdan açılan 300 bin endeks kontratı short pozisyon vardı ve biz buna rağmen endeksteki ayı tuzağından dolayı endeksin yönünü yukarı çevirdiğini söyledik. Zaman zaman gördüğümüzü söylemekle mükellefiz. Zaman zaman aşağıyı söylüyoruz, zaman zaman yukarıyı söylüyoruz. Borsa böyle bir şey, sürekli aşağı ve sürekli yukarı olmuyor. Özellikle bu 8600 seviyelerine 11.250'den gelişte aşağı trendi analiz ettik, grafik olarak paylaştık, yorumladık ve bu süreçte yatırımcılar tabii ki yatırımcıların duymak istedikleri yükseliş bir anlamda bizlere gönül koymuş olabilirler. Ancak bizim görevimiz önemli noktada yatırımcıları zarar ettirmeden, özellikle gayet tabii her insan yanılabilir ama tecrübelerle, bilgiyle, bilgiyi ve analizi yönetmek. Burada aşağıda iki tane ayı tuzağını söyleyerek yatırımcıları özellikle yükselişe davet ettik ve düşüşte koruduğumuzu inanıyorum. Aynısını 11.250 seviyesinde ikili tepeden aşağı gelirken yaptığımız gibi burada da 8600 birinci ayı tuzağıydı. İkinci ayı tuzağı 9100'ün altında gerçekleşti ve mütakiben ondan sonra da yükseliş bir momentum kazandı. Kırılan düşen trend eşliğinde en önemli direnç seviyemiz olan 10.180 seviyesine geldik ve 10.180 seviyesi de dün itibariyle geçildi. Şimdi esas soru, yatırımcılar her zaman olduğu gibi fırsatları kaçırır veya fırsatları unuturlar geçmişi. Bundan sonra ne olacak sorusunu sorarlar. Bunda da gayet tabii haklılar. Ama öncelikle daha önce ne oldu? Bu fırsatlar bir kere daha gelir mi? Bunları grafiksel olarak göstermekte fayda var. Bundan sonra ne olacak? 10.140 destek oldu şu anda. 10.140 seviyesinin altına inmediğimiz süreçte son düşüşün 61.8 Fibonacci oranı olan 10.225 seviyesi pivot seviyemiz. Dolayısıyla buradan yukarıya doğru endeksin yükselişi hızlı olduğu için bir düzeltme geliyor bugün itibariyle. Normal şartlar altında endeksin yükselişinin devamı beklenebilir. Çünkü birçok olumsuzluğu beraber burada konuştuk, paylaştık. Enflasyon muhasebesi dahil, bilançolar dahil, yüksek faiz hadleri, carry trade dahil konuştuk. Tabii bunlar hisse senetleri üzerinde belirli bir iskonto yarattı. Son jeopolitik gelişmeler de Türkiye'nin lehine olunca şu an itibariyle piyasalar bunu hızlı satın aldı. Görünen noktada bu hızlı satın almanın kar realizeleri gelerek ve sektör seçimleri olarak devam edeceği yönünde destek seviyelerini tekrar ediyorum. 10.140 altına inmediği sürece şu an itibariyle bir önceki direnç seviyemiz destek seviyesi oldu. Yukarıda ise hedeflerimiz bir önceki düşüşte bıraktığımız boşluk gap olan 10.415 olabilir. Tabii bunun için 10.225 seviyesindeki son düşüşün 61.8 Fibo oranını yatırımcıların dikkate almasını öneriyorum. Burası bir pivot seviye. Bu seviyenin üzerinde endeks daha güçlü olabilir.
Uğur Bey, pekala bir izleyenimiz şöyle bir soru sormuş. Veysel Bey, hocam düzeltme başladı diyebilir miyiz demişler.
Çok erken. Hangi düzeltme? Yükselişin düzeltmesinden bahsediyorsak bakınız ard arda 9 ila 11 yeşil bar attık yukarıya doğru. Bugün itibariyle şu anda piyasa yatayda. Düzeltme başladı demek için henüz çok erken. Bunu ancak şöyle söyleyebiliriz. Özellikle çarşambadan sonra perşembe itibariyle bir düzeltme makuldür. Tabii düzeltmenin boyu önemli. Bugün gelen düzeltme daha düşük gelir. Perşembe günü gelen düzeltme daha yüksek montanlı, daha agresif gelebilir. Özellikle önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle piyasa çok daha net olacaktır. Benim düzeltme beklentim piyasada geri çekilişler şu anda alım fırsatı olarak devam etmekle birlikte ana düzeltme beklentim çarşamba perşembe periyodu.
Pekala Uğur Bey, dünkü ve bu haftaki gelişmelerde aslında Suriye'nin de bir sorusu olacak sizlere ve Taner Bey de işte çimento furyasıyla alakalı bir soru sordu. Dünkü yükselişle alakalı aslında bir soru bu. Şimdi Suriye'deki yeni gelişmelerle beraber Suriye'nin yeniden şehirleşmesi, işte yıkılan binalar, burada işte yeniden şehirleşme çalışmaları olacak. Tabii ki burada Türk şirketlerinin de belki de payı olacaktır. Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Borsada altın kural şudur, beklentiyi al, gerçeği sat. Akşamdan sabaha bunlar olmayacak. Bu çimento şirketleri bu bağlantıları yapmayacak, bu evler, bu demir çelikler olmayacak. Ama borsa her zaman beklentiyi satın alır. Orada bir beklenti vardı ve hızla satın alındı. Dolayısıyla bu satın alma bir günde gerçekleştiyse bugünden itibaren yavaşlayacaktır. Ama o beklenti orada durduğu sürece de geri alımlar, düşüşler özellikle geri alım olarak değerlendirilecektir. Yani sert bir düşüş olmayacaktır. Tabii ki jeopolitik akşamdan sabaha değişebiliyor. Bu durumlarda bu borsacılar da bu fiyatlamaları değiştireceklerdir. Değişime ayak uydurmak şart. Jeopolitik bir çıkış yaşandı. Dolayısıyla jeopolitikteki şu anda lehimize görünen şirketlerimizin pazar alanı olarak gözüken özellikle Suriye bölgesi negatif gelen bir haber olursa veya gelişmeler olursa tabii ki borsa bunu da negatif fiyatlayacaktır. Ancak bu son çıkışın ardında yatan dinamiğin jeopolitik olduğunu kabul edelim. Özellikle dün itibariyle çimentolar ve demir çelik öncülüğünde başlayan çıkış.
Pekala Uğur Bey, Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2025 asgari ücretin tespiti için bugün ilk toplantısını yapacaklar. Beklentiniz nedir?
Valla asgari ücrette beklenti Sayın Mehmet Şimşek'in dediği gibi yani %30'lar civarında bir zam oranı olacak gibi gözüküyor. Açıkçası burada borsanın ilgilendiği konu şu oluyor. Maalesef tam tersi çalışıyor. Yani bizim uygulamakta olduğumuz şu andaki para politikası bir sıkı para politikası, yani enflasyon üzeri bir faiz veriyoruz. Reel faiz veriyoruz. Bu durumda eğer Asgari ücrete de gelecek enflasyona göre bir zam yapılıyor. Dolayısıyla burada maalesef ki emekliler ve sabit gelirli olanların satın alma gücü düşüyor. Bu oldukça net. Ama borsa açısından baktığınız zaman bu borsa açısından pozitif olarak algılanıyor. Neden? Çünkü uygulanan politikalara sadık kalınıyor. Bir politikanın arkasında duruluyor. Önümüzdeki dönemde devamını getirelim. Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayacaktır. Çünkü son 3 yılın en düşük bir çekirdek enflasyonu geldi. Bu ne demek? Bu maliyetlerdeki düşüşü işaret ediyor. Dolayısıyla enflasyon düşecek ve ardından faizler düşecek. Ama bir reel faiz verilecek. Mesela enflasyondaki düşüşe faiz indirimi şöyle iştirak edebilir. Atıyorum tamamen 200 baz puan veya 250 baz puan bir indirim ama enflasyon üzerinde bir faiz. Tekrar bir indirim, tekrar enflasyon üzerinde bir faiz. Yani reel faizle aşağı geliyoruz. Bu bardağın dolu tarafı. Bardağın boş tarafına baktığımız zaman sizin bahsettiğiniz hane halkı alım gücü, asgari ücret, sabit gelirliler maalesef uygulanmakta olan ekonomik politikalar sonucu iç borçlar maalesef enflasyona yedirildi. Bundan dolayıdır ki hane halkının alım gücü düştüğünü bugün gelen sanayi rakamlarından görebiliyoruz. Hatta işsizlik, istihdam sorunları da oluşmaya başladı. Bunu da görüyoruz. Bütün bunlar büyümeye yol açıyor. Bir paradoks aslında baktığınız zaman ama ekonomik olarak borsalar büyümeden beslenirler. Şayet bir büyüme yoksa ülkede veya şirkette borsa veya o ülkenin borsası çok ciddi olarak bir atak yapamaz. Hisse bazında büyüyen şirketlerin talebi olur. Şu anda bugün gelen datalar olsun, uygulamakta olduğumuz politikalar olsun, asgari ücret olsun, bizim sıkı para politikasına ve daha çok para sahibi olanların kazanacağı bir atmosfere işaret ediyor. Büyüme veya Enflasyon mücadelesinde aynı borsadaki ayı boğa savaşı gibi son zamanlara giriyoruz. Özellikle Aralık ayının son haftasından itibaren ard arda faiz indirimlerinin geleceğini düşünüyorum.
Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz kıymetli yorumlarınız için diyelim. Evet, Uğur Yılmaz'la Borsanın Nabzı programının bu haftalıkta sonuna gelmiş olduk. Bizim sosyal medya adreslerimizden bizleri takip ederek destek olabilirsiniz. Son dakika haberlerine ulaşabilirsiniz diyelim. Aynı şekilde YouTube kanalımıza abone olarak diğer tüm yayınlarımıza ulaşabilir ve aynı şekilde canlı yayınlarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz diyelim. Haftaya salı saat 11'de tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.